Sevgili öğrenciler merhaba, ben psikolojik danışman Ahmet Kılınç. İçinde bulunduğumuz şartlar nedeniyle evlerimizde kalmalı ve akademik gelişimimizi uzaktan eğitimlerle tamamlamalıyız. Tamamlamak zorundayız. Hacı Veyiszade Anadolu İmam Hatip Lisesi Rehberlik Servisi olarak ben de bu sürece uzaktan rehberlik faaliyeti kapsamında katkıda bulunmak istiyorum. İlk konu olarak da evde olduğumuz için malum evde zamanı nasıl verimli kullanabiliriz konusunda sizlere bilgi vermek istiyorum. Bazı ipuçları vermek istiyorum. İnşallah faydalı olur. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle yapmamız gereken konu arkadaşlar bir hedef belirlemek. Bu çok önemli. Zamanı verimli kullanmak istiyorsak, her anın kıymetini bil- bilmek istiyorsak bir hedefimiz olması lazım. Bu hedefler uzun vadeli hedefler olabileceği gibi kısa vadeli hedefler de olabilir. Orta vadeli hedefler de olabilir. Böyle kademeli kademeli yaklaşacağımız hedefler de olabilir. İleride üniversite sınavında iyi bir e, derece yapacağım. Şu anda eğer dokuzuncu sınıf öğrencisi için uzun vadeli bir amaç. Ama dokuzuncu sınıf öğrencisi için ben dokuzuncu sınıfı evde bulunduğum bu süre içerisinde bitireceğim, tekrar edeceğim orta vadeli bir amaç olabilir. Ve her gün yüz soru çözeceğim, şu kadar kitap okuyacağım, şu kadar Kur'an okuyacağım gibi kısa vadeli hedeflerimiz de olabilir. Kesinlikle bu hedeflerimizi belirlememiz gerekiyor. Ama bu hedefler, dikkat edin, ölçülebilir olacak, gerçekçi olacak, zamanı belirli kullanacağınız, zamanı belirli olan, spesifik olan, uygun olan, yani sizin kapasitenize uygun olan hedefler olmuş olacak arkadaşlar. Bu hedefi kesinlikle göz ardı etmeyin. Hedefi belirledikten sonra bu hedefe giden yolda bir plan olacak. Bakın bundan sonrası önemli arkadaşlar. Plan diyoruz. Her zaman plan diyoruz. yirmi dört saati nasıl planlayabiliriz diyoruz. Buradan sonra e, önemli şeyler söyleyeceğim. Önemli ipuçları vereceğim. E, biz bu planı neye göre yapmalıyız arkadaşlar? Bu çok önemli. Evet. Bir plan yapacaksak ve yapmalıyız ve bu e, zamanı etkili kullanmak için, hedeflerimize ulaşabilmesi için bu plan lazım. Ama biz bu planı neye göre yapacağız? Onun için de arkadaşlar, evet çok önemli, vaktimizi namazla düzenleyeceğiz. Namaz vakitlerine göre belli bir plan yapacağız. Emin olun bunu gerçekleştirdiğiniz zaman, namaz vakitlerini ve namaz ibadetini aksatmadan yerine getirdiğiniz zaman gününüzün ne kadar verimli geçeceğini, geçtiğini göreceksiniz. Ne yapacağız? Vaktimizi namazla düzenleyeceğiz. Nasıl mı? Mesela e, günlük hayatta da şu anda dışarı çıkamıyoruz, evde duruyoruz. E, yani sabah namazı vaktinde ya da öğlen vaktinde, ikindi vaktinde gibi kelimeleri günlük hayatımızda da konuşmaya, konuşmamız gerekiyor ki bu bizde alışkanlık olsun. Bu şekilde de vaktimizi namazla düzenleyeceğiz. Mesela ben sizlere uygun, sizlere uygun olduğunu düşündüğüm e, bir plan yapmaya çalıştım.
Bu planda e, bazı olmazsa olmazları çıkartarak e, siz de kendinize uygun e, bir plan yapabilirsiniz. Arkadaşlar mesela ben dedim ki sabah namazıyla güne başlayalım istedim. Sabah namazı altıda e, kalkıp güzel bir abdest alıp namazımızı eda edeceğiz ve yediye kadar, yedi yedi buçuğa kadar gibi bir süre zarfında Kur'an okuyacağız. Güne Allah kelamıyla, Allah'a ibadetimizle başlayacağız. Ee, bunu yaptıktan sonra inşallah günümüz verimli geçecek. Daha sonra serbest zaman koydum ben buraya. Neden serbest zaman koydum? yedi sekiz buçuk arası demişim burada. Ee, bazı uyku problemi olan arkadaşlarımız olabilir. Burada uykularına devam edebilirler sekiz buçuğa kadar. İradeli olan arkadaşlarımız vardır. Uykusuyla herhangi bir problem olmayan arkadaşlarımız ders çalışabilirler. E, film filan dedim. Hani bu süre zarfında serbest zaman kitap okunabilir, tekrar ibadet edilebilir, Kur'an, yani Kur'an okunabilir o anlamda. E, bu zamanı size bıraktım arkadaşlar. sekiz buçukta tekrar güne başladığımızı farz edersek yapacağımız işlem arkadaşlar önemli bir işlem. Bakın buraya e, e, yıldız koyuyorum. Spor. Çok önemli bir etkinliğimiz çünkü yirmi dört saat boyunca hareketsiz, hep evdeyiz, dışarı çıkamıyoruz, yürüyemiyoruz. E, bu enerjimizi atmamız gerekiyor. Bu enerjimizi arkadaşlar sabah e, kalktığımızda evde yapabileceğimiz, evde uygun hareketlerle e, egzersizler yapabiliriz. Bunu yaparken e, uzman kişilerden yardım alabiliriz, bilgi alabiliriz. E, beden eğitimi öğretmenimize danışabiliriz. Eve uygun hareketlerle spor yapacağız. Belli bir terimizi atacağız. Spordan sonra güzel bir duş alıyoruz. Akabinde güzel bir kahvaltı. Annemizin hazırladığı, ailemizin hazırladığı kahvaltımızı yapıyoruz. Güne bomba gibi başlayacağız inşallah. Arkadaşlar burada Ee, saat dokuz on zaman dilimine kadar bir süre koydum. onda kahvaltımızı yapıp artık derse hazır olmamız gerekiyor. Şimdi burada on ve on üç arası üç saatlik bir zaman dilimi koyuyoruz arkadaşlar buraya. Bu sizi korkutmasın. Burada aynı okul gibi elli dakika ders, işte on dakika, yani kırk dakika, on dakika kendinize ait bir e, şey çizebilirsiniz. Program yapabilirsiniz. Burada artık eksik olduğunuz dersler e, ya da neyi çalışmanız gerekiyorsa bunu sizin bilmeniz gerekiyor. Uzaktan eğitimle, hocalarınızın gönderdiği videolarla, e, YouTube'daki bazı videolarla gibi, yani bu konularınızı tamamlayacak, konu eksiğinizi tamamlayacak e, derslerinizi çalışıyorsunuz. O konuyla ilgili sorularınızı, çözümlü sorularınızı çözüyorsunuz arkadaşlar. Bu zaman diliminde lütfen e, derse oturalım arkadaşlar. Malum e, bunu yapmak zorundayız. Okul yok. E, biz kendi kendimizi geliştirmek zorundayız. Ama bu saat dilimlerinde arkadaşlar tekrar söylüyorum, kesinlikle televizyon ve telefon yok. Çünkü bunlar bizim dikkatimizi dağıtıyorlar. Bunu o odanın dışına, çalıştığınız ortamın dışına bunları itiyorsunuz ve bunlarsız herhangi bir şekilde bunlara ulaşmadan bu zaman diliminde dersinizi çalışıyorsunuz arkadaşlar. Sonra ne geliyor? Bakın namaz vakti tekrar. Öğlen namazı on üç on dört arasına namaz koyduk. Burada arkadaşlar E, namazımızı kıldıktan sonra bu zaman dilimini e, bir saate çıkarmamın sebebi sabah namazından sonra uyumayan arkadaşlar biraz gözlerini kapatıp dinlenebilirler. Bazı arkadaşlarınız atıştırabilirler. Bir meyve, bir annenizin yaptığı bir börek. Arkadaşlar iki öğün yemek olarak düşündüm. Ben öğle yemeği koymadım çünkü hareketsiziz. E, malum az yememiz, az uyumamız gerekiyor. E, sağlığımız için de önemli. E, onun için bu zaman diliminde bir atıştırmalıkla geçirebilirsiniz. Saat on dört olduğunda arkadaşlar öğle arasından sonra on dört on altı otuz arası ders. Tekrar öğleden sonraki derslerimiz. Burada da arkadaşlar yine aynı şekilde televizyon, tablet, bilgisayar, bunlar şeyler yasak. Ee, ne yapıyoruz? Bu ders saatinde de dersimizi çalışıyoruz. Ee, gerekeni yapıyoruz. Ee, sorularımızı çözüyoruz. Ee, belli bir e, hedeflediğimiz e, soru sayısına da bu iki çalışma saatinde ulaşmış oluyoruz. Sonra ne geliyor arkadaşlar? Bakın namaz vakti. İkindi vakti on altı otuz on yedi arasında otuz dakikalık zamanda namazımızı yapıp duamızı ettikten sonra arkadaşlar bakın size serbest zaman. Bu serbest zamanda iki saatlik bir serbest zaman koyduk arkadaşlar. Buraya bilgisayar e, oynayabilirsiniz, e, film izleyebilirsiniz, sosyal medyada takılabilirsiniz, arkadaşlarınızla sohbet edebilirsiniz. Artık bu serbest zaman sizin enerjinizi atabileceğiniz bir zaman dilimi olacak inşallah. Serbest zamandan sonra arkadaşlar yedide akşam yemek ve akşam namazı dedik. Önce yemeğimizi yiyoruz, sonra akşam namazımızı kılıyoruz. Ee, burada da duamızı yaptıktan sonra namazımızı, yemeğimizi yedik, e, bu ibadetimizi de yaptıktan sonra arkadaşlar bakın çok önemli bir konuya geliyorum. üç yıldız verdiğimiz bir konu, saat sekiz ile dokuz arasında arkadaşlar kitap okuyoruz. Kitap okurken tabii çayınızı da yanınızda alabilirsiniz. Kitap okurken kaleminizi alın yanına, önemli yerleri çizin. Resm, yani burada yapmanız gereken çok etkili bir şekilde kitap okumanız bir saat boyunca. Arkadaşlar ben bu saat dilimine koydum. Bu program illaki bu saat dilimlerine göre e, olmak zorunda değil. Siz kendi başka bir zaman dilimine e, kitabı koyabilirsiniz ama bazı önemli noktaları planınızda bulundurmanız gerekiyor. E, kitabı da okuduk. E, bakın kitap okumanın önemi hakkında burada e, konuşmanın bir anlamı yok. Herkes söylüyor zaten. Lütfen bu boş zamanlarımızı değerlendirelim ve kitaplarımızı e, okuyalım. Öğretmenlerimizden kitap önerileri alalım. Hangi kitabı okumalıyım şeklinde. Bu zaman diliminde kitapla tamamladıktan sonra yatsı namazı. otuz dakikalık yatsı namazını da kıldıktan sonra bugünkü beş vakit namazımız tamamlanmış oluyor. Arkadaşlar namazımızı kıldık, bitirdik. Ee, ne yapıyoruz? Bakın tekrar ve hazırlık demişiz. dokuz buçuk on buçuk arasında. Burada m, tekrar dediğimiz e, sabahtan ve öğleden sonraki ders saatleri içerisinde gördüğümüz dersleri şöyle bir gözden geçiriyoruz. E, ders kitaplarımızdan, konu anlatımlı test kitaplarından ve ertesi gün hangi konuyu çalışacağız, hangi dersi çalışacağız? Mesela bugün fizik, matematik ağırlıklı çalıştıysak yarın kimya, biyoloji. Bugün edebiyat, tarih çalıştıysak yarın coğrafya, e, din kültürü gibi farklı dersleri de planlayarak e, gelecek günün hazırlığını yapacağız bu bir saat zaman diliminde. E, bazı hocalarımızla da burada iletişim haline geçerek sorularımızı da sorabiliriz. Bu da tamamladıktan sonra arkadaşlar on buçuk on bir arası serbest zaman diyoruz. Burada günün değerlendirmesi, karalama, puanlama dediğimiz bir olay var. Burada güne kendinize bir güne bir puan verin. Ne kadar yüzde yüz üzerinden.
Ne kadarını verimli geçirebildiğinizi puanlayın. Ve e, geleceğe e, bir şeyler yazabilirsiniz. E, bir mektup tarzı, bir deneme tarzı, e, bir karalama, bir günlük tarzı bir şeyler yazabilirsiniz. Günün değerlendirmesini ailenizle sohbet edip konuşabilirsiniz. Günün değerlendirmesini yaptıktan sonra lütfen on birde yatma vaktinde geçirmemeye çalışalım. Arkadaşlar e, genel anlamda bir günü bu şekilde planlayabiliriz. Bakın, dikkat etmeniz gereken nokta şu. Herkesin kendine göre bir plan olabilir. Bu planda olmazsa olmazlarımız bir hedefimiz olacak arkadaşlar. Bir planımız olacak. Namaz vakitlerimiz olacak. Bu planı namaz vakitlerine göre planlayacağız ve egzersizle güne başlayacağız arkadaşlar. Hareket edeceğiz. Kesinlikle kitabı okumaktan vazgeçmeyeceğiz ve bir değerlendirmemiz olacak. Bu şekilde e, günümüzü tamamladıktan sonra e, zamanımız Allah'ın izniyle verimli geçecek. E, günümüz şu malum şartlarında arkadaşlar sizlere e, kolaylıklar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu ev halleri diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.